Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir parkurdayız. Kasisli iniş parkurundayız. Yeni bir kasis iniş parkuru yaptım ama bayağı bir zor yaptım, onu söyleyeyim. Bugün Koenigsegg versus Pagani ailesini karşılaştıracağız. Koenigsegg ailesinden Koenigsegg Jesko'yu görüyorsunuz. İnanılmaz bir araba. Yanında Koenigsegg Regera var. Mükemmel bir araç yine. Ve burada ise Koenigsegg Agera bizlerle. üç Koenigsegg, üç de Pagani var. Hemen Pagani'lerden Pagani Utopya'yı görüyorsunuz. Yanında Pagani Huayra var. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Mükemmel bir araba. Bayağı hızlı ve çok güçlü. Ve burada ise Pagani ne dedik? Huayra, Pagani Ee, bu neydi ya, ismini unuttum ha. Pagani Zonda, pardon. <laughs> Evet, Pagani Zonda. Bir an şaşırdım. Arabaların isimleri karışık. Hani çok da sık sık getirdiğimiz araba markaları olmadığı için unutulabiliyor. Şimdi ilk ben başlayacağım. Önce dediğim gibi parkuru çok zor yaptım arkadaşlar. Yani bugün bilmiyorum favori arabanız hangisi, yorumlara yazarsınız zaten, bakacağım. Ee, çok zor bir parkur, o yüzden favori arabanızı çok iyi belirleyin. Koenigsegg'ci misiniz, Pagani'ci mi? Yorumlarınızı tabii ki bekliyorum arkadaşlar. Kanala hala abone değilseniz de abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Arabam nasıl ama? Çok iyi değil mi? Pagani Huayra mükemmel bir araba. Yani bugünkü kasis iniş parkuruna bayılacaksınız zaten ama işte sonuca ulaşabilecek miyiz onu bilmiyorum. Yepyeni bir parkur. Hadi bakalım, şu an başladım abi. Önce tekli yol, gördüğünüz gibi ileride ikili yol olacak. Biraz daha kolaylaşacak kasis iniş yolumuz ama önce bir bu tekli yolu geçebilmek lazım ki iki, ikili yola geçebilelim. Şu an için birazcık sıkıntılı bir şekilde döne döne gidiyorum. Abi ikili yolu gördünüz değil mi? Oraya ulaşırsak gerisi kolay olacak. Aman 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 abi ya. Abi ne yaptım ya? İkili yola gelsem var ya, o kasis inişten çok rahat bitiririm. Ama parkurun çok zor olduğunu en başında söyledim. Uyardım arkadaşlar sizi ve gördüğünüz gibi ilk performanstan patladık, diskalifiye geldi. Şimdi Batman'i izleyeceğiz. Hazır mısınız? Koenigsegg, Koenigsegg, Koenigsegg. Mükemmel bir araba ailesi bildiğiniz üzere. İsveçli Koenigsegg ailesi, inanılmaz hızlı, çok özel üretim arabalar arkadaşlar. Koenigsegg Agera ile Batman'i izleyeceğiz. Yeni kasis iniş parkurunda bakalım neler yapacak. Yani bence bugün Koenigsegg ailesi iyi performans gösterecek gibi duruyor ama parkur zor olduğu için çok da emin olamıyorum arkadaşlar. Vay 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 vay, Koenigsegg. Mükemmelsin Koenigsegg. Bakalım nasıl bir performans gösterecek Koenigsegg Agera karşınızda. Hadi bakalım. Önce tekli kasis iniş, sonra ikiliye geçeceğiz. İkili de kolay arkadaşlar. Ama önce bu tekliyi bitirebilmek lazım. Dikkatli bir şekilde tam ortadan giderse diyeceğim, yine sola yanaştı.
Abi diskalifiye başlayabilir. Dikkat et. Dikkat dikkat dikkat. Allah Allah Allah, dur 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 be. Abi çok zor bir parkur burası. İnanılmaz zor. Şu an çok kötü gidiyoruz, farkındayım. Pagani ve Koenigsegg ailesinden henüz yeni parkurda başarı göremedik. Oo, yeşil su çıktı resmen. Acayip oldu. O zaman şimdi Pagani ailesinden bakalım Recep abinin arabası Ütopya'yı alacak. Aynen. Pagani Utopia karşınızda. Mükemmel bir araba yine arkadaşlar. Recep abinin en sevdiği renklerden bir tanesi bu tarz böyle turuncu sarı karışık bir renk. Bakalım Recep abi Pagani Utopia ile neler yapacak. Zor bir parkur. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Bu zor parkurda tabii ki kazanmak kolay değil arkadaşlar. Çok çok dikkatli araç sürmeniz lazım. Dikkatli performans, iyi performans göstermeniz lazım. O zaman Recep abi bir izleyelim. Önce güzel bir kaydırma. Pagani Utopia. Mükemmel bir araba. Bakalım göreceğiz. Buradan geçti ve şimdi tehlike başladı abi. Şimdi dikkat Recep abi, dikkat et de yanlamaya başladın abi. Şimdiden bozdun. Bu toparlayamaz. Allah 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 Allah. Güzel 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 de sola çok yanaştın. Ah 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 abi, o kadar zorlanıyor ki arabalar. Yani gidemiyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde çok fazla parkurda ilerleyiş kat edemiyorlar. Bugün gerçekten Pagani ailesiyle Koenigsegg ailesi beklediğimden kötü performans gösteriyor. Ben bayağı iyi olurlar diye düşünmüştüm. Ama tabi buraya daha çok arabalarla geleceğiz. Onlar neler yapacak? Belki hepsi bitiren de olur. Yine hiç bitiremeyen de olacak. Bakacağız. Neyse. Pagani Utopia diskalifiye oldu. Şimdi Baldi ile devam edeceğiz. Sanırım evet. Tabii ki yeşil aracı alacak arkadaşlar. Karşınızda Koenigsegg Regera var. Agera biliyorsunuz Batman'le diskalifiye oldu. Agera da Regera'nın bir kardeşi. Koenigsegg Regera. Bakalım performans nasıl olacak? Baldi'ye güveniyoruz değil mi? Baldi bitireceğine inanıyorum bu parkuru. Umarım düşündüğümüz gibi olur. Araba çok güzel gözüküyor. Mükemmel bir araba. Koenigsegg Regera. Aman abi. Aman vurma vurma vurma. Dönemedi. Bir kaydırsa vuracaktı yalnız. Bakalım Baldi ne yapacak arkadaşlar. Yeni kasis iniş parkuruna Koenigsegg Regera ile devam ediyor Baldi. Dikkat. Ah abi tam oturacaktı ki yola var ya, o kadar güzel devam ederdi ki. Ama şu an bile Allah abi dumanlar çıkıyor motordan. Dikkat ettiniz mi? Bunun motor arkada ve motordan duman geliyor. Geçmiş olsun arkadaşlar. Daha zor bitirir. Muhtemelen araba patlayacak, yanacak birazdan. Yanmadan da zaten <laughs> aşağı düştü. Abi ya.
Var ya bu parkurun, ya parkuru hazırlarken bu kadar zor olduğunu tahmin edememiştim. Yani gerçekten tahmin edememiştim ama gerçekten sağlam bir zor yapmışım. Hiç kimse bitiremiyor. Yani ne kadar zor olduğunu oradan anlayabilirsiniz. Ve maalesef Koenigsegg Regera ile Baldi'nin performansı başarısız. Kasisli iniş parkurunu bitiremedi arkadaşlar. Şimdi Demir Adam'ı izleyeceğiz. Sıra ee, ne yaptık? Koenigsegg. Şimdi Pagani'de, daha sonra Koenigsegg'le devam edeceğiz. Yine Pagani ailesinin çok güzel arabalarından bir tanesi Pagani Zonda arkadaşlar. Çok ama çok hızlı. Yine özel üretim, az sayıda olan nadir arabalardan bir tanesi. Bugün zaten toplam altı araba gördünüz. Ya bu altı arabanın hepsi de nadir, özel koleksiyon arabalar. Yani dünyada çok az olan, belki yüzü geçmeyecek kadar az olan arabalardan e, altı tanesiydi. İnanılmaz pahalılar, özel üretimler ve Pagani Zonda ile Demir Adam'ı izleyeceğiz şimdi. Yeni kasis iniş parkuruna başlamadan önce şöyle bir dönüşümüz gayet iyi. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Abi birisi bitirsin artık ya. Gerçekten bitirsin birisi. Ya kim bitirirse bitirsin ama biri bitirsin arkadaşlar. Bu kadar zorlanmayı hiç hiç beklemiyordum gerçekten. Ama şu an Pagani Zonda güzel gidiyor. Gayet iyi. Bakın atlayışları görüyorsunuz. Güzel. Biraz dönüş başladı ama çok güzel oturdu yola. Ama sağ tarafa çok yanaştın. Çok yanaştın ya abi. Ya o kadar yani belli oluyor ki gidişinden. Yani resmen sağ tarafa gittiğinden anlaşılıyor arkadaşlar diskalifiye geleceği. Ve maalesef gördüğünüz gibi Pagani Zonda da diskalifiye oldu arkadaşlar. Demir Adam'la diskalifiye daha geldi. Yine motordan duman çıktığını görebiliyor musunuz? Bir duman var abi. Bir duman mı çıkıyor? Egzozu mu acaba orası? Yok, egzoz arkada. Duman var. Motorda hasar var. Neyse, yapacak bir şey yok. <laughs> Onları tamire götürürüz. Ve şimdi ve son olarak Koenigsegg Jesko karşınızda. Koenigsegg ailesinin en sevdiğim arabalarından bir tanesi Koenigsegg Jesko. Bakalım bugünkü performansı nasıl olacak arkadaşlar. Kaptana güvenebilirsiniz. Koenigsegg'e zaten güveniyorsunuz. Ee, ama parkura güvenmeyin. <laughs> Parkur çok zor. Hadi bakalım. Kaptan dikkat et. Güzel. Şimdi başlıyoruz ve başladık. Allah abi. Düz bir şekilde. Aynen düz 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 düz. Acele etme. Acele etme. Sola çok gittin. Sola çok gidiyorsun. Sola çok gidiyorum. Bak söylüyorum arkadaşlar. Sola çok gidiyor.
Bu sefer de sağa çok gitti ve diskalifiye geldi. Abi sola çok gidiyorsun dedim. Adam bu sefer sağ taraftan aşağı düştü. Bir ortayı tutturamadı ve maalesef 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 bir diskalifiyenin daha sonuna geldik. Fena çakıldı bu arada. Araba herhalde birazdan patlayacak mı diyeceğim de arabada bayağı sağlammış, hiçbir şey olmamış gibi gözüküyor. Ve gerçekten inanılmaz ötesi çok zorlu bir parkurda. Ya niye seviniyor ki? <laughs> Bir de kaydırıyor maydırıyor, seviniyor. Gerçekten çok zor bir gündü. Pagani ailesi de Koenigsegg ailesi de bugün maalesef arkadaşlar başarılı olamadı. Tüm arabalar, altı arabanın altısı da diskalifiye oldu. Ben en azından Koenigsegg'den bir araba, Pagani'den bir arabanın bitireceğini düşünmüştüm ama yanılmışım arkadaşlar. Zor parkur ama devam edeceğiz. Zor olmasa eğlenceli oluyor. Yine siz favori arabanızı umarım yazmışsınızdır. Umarım yeni parkuru ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.